Hepinize merhaba arkadaşlar.
Üç.
Bugün sizlerle birlikte korku oynuyoruz. Ko- korku oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Emir Emre arkadaşım da var.
Ben her zaman buradayım.
Evet arkadaşlar, şimdi korku oyunu çekiyoruz.
Geçen hafta gelemediğim için özür dilerim. Misafir gelmişti.
Arkadaşlar şimdi şöyle, kanala like atmayı, abone olmayı unutmayın diyorum. İstediğiniz dedim ki yorumlara yazın dedim arkadaşlar. Böyle oynamak istediğiniz bir oyun varsa bize söyleyin, biz oynayalım. Yani abone olup like atmak çok zor bir şey değil ki arkadaşlar. Sadece iki tane tuşa basıyorsunuz yani. Bildirimleri açıp herkesten daha hızlı da izleyebilirsiniz. Yani videolarımız kötü olabilir ama biz de yani diğer YouTuber'lar gibi bu seviyeden üste doğru çıkmaya başlayacağız arkadaşlar. Lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın. İstediğiniz oyunları da yorumlara yazın arkadaşlar. O zaman videomuza başlayalım. Ulan Emre Emre orada ses var çıktı. Evet arkadaşlar, başladı. Ee, şimdi burada bir tane hayaletten bir sürü gizli kitap. Evet arkadaşlar, Emir Emre'cim buradasın değil mi?
Evet. Ben hiçbir zaman gitmem. Geçen hafta gelemediğim için özür dilerim arkadaşlar.
Ee, arkadaşlar Emir Emre. Arkadaşlar ses yapmayın da bizi yakalamasınlar.
Ha.
Arkadaşlar ses yapmamamız lazım arkadaşlar, yoksa yakalanabiliriz. Evet arkadaşlar.
Meşhur gülüşümü yapayım mı?
Meşhur gülüşünü bir beş on saniye sonra yap arkadaşlar. Komik bir şey oldu zaman.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Şurada saklanalım. Burada şeyleri falan açalım arkadaşlar, çekmeceleri. Buradan da arkadaşlar.
Berkay geliyor.
Gelsin. Geliyor geliyor. Arkadaşlar alt kata ineceğiz.
<laughs>
Evet arkadaşlar, benim yavru köpeğim var, ondan geliyor sesler.
Geliyor geliyor.
Köpeğim çok. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu gözlere bastığımız zaman gideceğim.
Geliyor Berkay geliyor.
Yok yok, yeter biraz. Evet arkadaşlar, burada üst kata çıkıyoruz. Olacakları gösteriyor bize.
Bize olacak bazı şeyleri söylüyorlar arkadaşlar. İnşallah hayalete yakalanmadan bu oyunu bitiririz arkadaşlar.
Yakalanacak ben Berkay'ı biliyorum.
Evet arkadaşlar. Emir Emre arkadaşım.
Berkay çok iyi oynayamıyor. Daha yeni başladı. Heyecanlı. Ben Berkay'ı arkaya sıkacak ama haberimiz yok.
Abi bir saniye bak bakın. Arkadaşlar sesi duyuyor musunuz?
Berkay arkaya sıkacak.
Daha deminki sesi duydunuz mu arkadaşlar?
Korkuyor şimdi. Korka korka gidiyor.
Arkadaşlar ses yapmayın. Anam! Hayalet zannettim. Aklım çıktı.
Ne kadar korkuyor var. Ne kadar korkuyor. Ondan da korkuyorsun helal olsun.
Arkadaşlar burada.
elli abonede yüzümüzü göstereceğiz değil mi Berkay?
Evet arkadaşlar, elli abonede ikimizin de yüzünü göstereceğiz arkadaşlar. O yüzden kanala abone olup like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Alt katta hayalete daha rastlamadık. İnşallah da rastlamayız. Bitiriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar.
Bir beş abone olalım shorts da açacağız filan. Canlı yayında yapacağız elli abonede.
Arkadaşlar arkamda geliyor arkadaşlar.
elli abonede yüzümüzü göstereceğiz. Size canlı yayını açacağız değil mi Berkay?
Arkadaşlar arkamda geliyor. Kaçmam lazım. Oh, oh. Arkadaşlar altta geliyor, gördünüz mü? Altta geliyor. Saklanmam lazım. Arkadaşlar ses yapma. Emre ses yapma geliyor.
Berkay yakalanacağım haberin olsun. Berkay'ın üç hakkı var. Üç hakkında da öyle video bitiyor.
Arkadaşlar arkamda geliyor, koşamıyorum. Kapağım sıkıştı.
Berkay şu an altına sıkacak haberin yok. Çok korkuyorum şu an Berkay. Berkay ne oluyor lan?
Kapağım sıkıştı.
Çok kötü. Ha.
Öldü. Öldün mü?
Öldüm. Arkadaşlar.
Son iki hakkı kaldı. İlk hakkında da ölürse video bitiyor değil mi?
İki hakkım olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yazıyı okuyun, devam edeceğiz. Yine okuyayım ben. Görünüşe göre evin sahibi Bay Melkas Ali Helele Meleli Teşeddütlü çok zengin bir adammış ve bu emir emre patlat gülüşü oğlum. Benim için iyi bir... Evet arkadaşlar. Okuduysanız geçiyorum.
Benden daha iyisi o da bizden birisi.
Evet arkadaşlar. Devam edelim. Esrarı fazla kaçırmış herhalde, uyuşturucu. Tiner'i nereden çektin Emir Emre? Emir Emre arkadaşımız bu arada Beşiktaşlı. Tiner'i neresinden çekti acaba bilmiyorum.
Evet.
Tiner çekmiş.
Beşiktaşlı olmayana eğer.
Tiner çekmiş arkadaşlar, terbiyesiz.
Şaka yapıyoruz. Berkay da Fenerbahçeli.
Yo, ben de Beşiktaşlıyım. Ama ben tiner çekmiyorum. La hayalet kimsin lan sen?
Onun bir tane bile Beşiktaş forması yok.
Bak şimdi oğlum. O hayaleti çağırın buraya. Emir Emre bak şimdi. Ne tepki vereceğini biliyorsun. Çağırın lan o hayaleti. Nerede oğlum o hayalet? Neredesin lan? Lan çıksana lan sokağa.
Geliyor geliyor Berkay.
Lan neredesin kardeşim? Daha göremedim. Saklanmaya ben...
Berkay arkanda.
Yok değil. Saklamaya benzemez yer arkadaşlar. Neredesin lan?
O da çekiyorum.
Korkak olma lan. Karşıma çık lan adam sen. Kardeşim adamını
Berkay gay, haberiniz olsun. Yaklaşmayın.
arkadaşlar Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz Berkay'ın.
Aha!
Video çekiyoruz Arda.
İkinci arkadaşımız da geldi. İsmi Hamza.
Az bir saniye video çekiyoruz. Emir söyle onlara video çekiyoruz. Ses yapmasınlar.
Video çekiyoruz, ses yapmayın.
Evet arkadaşlar. Yanında kız arkadaşlarımız, kız arkadaşım geldi.
Evet, o da Abdülhamit.
Evet Abdülhamit. Arkada arkadaşlar.
O Sami de gelirse gelecek.
Arkadaşlar nerede bu ya? Bu korkak nerede? Bakalım.
Berkay! Solda solda solda.
Yo hani?
Solda Berkay solda. Baktı. <laughs>
Arkadaşlar bu hayalet nerede ya?
Hayalet arkamdan gelecek düşün.
Aha geliyor.
Hayalet geliyor. Hayalet geliyor.
Arkadaşlar delikanlılığın, erkekliğin yüzde doksanı
Merdivenlerden en son çıkıyor da baksana. Herkes sessiz olsun. Sesi. Geliyor. Berkay. Berkay geliyor.
Arkadaşlar böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanala abone olup like atmayı, devamını getireceksin Emir Emre, bak böyle olmuyor. Böyle videoların devamı gelmesi için kanala abone olup like atmayı.
Unutmayın.
Evet arkadaşlar bu da son hakkımız. Video uzun oluyor. O yüzden yani biraz daha hayalete yakın duracağım. O hayalet bozuntusunu çağırın bakayım, elimi öpsün. Bu, bugün Eşref'teki fazla kaçırdım.
Abdülhamit arkadan geliyor.
Ben içerideyken racon değişmiş. Ananı avradını bak bak.
Bir kişi daha geldi.
Lan dur, Abdülhamit geliyor.
Gelmeyin lan Abdülhamit.
Arkadaşlar Abdülkadir geliyor.
Abdülhamit kız ama haberiniz olsun.
Arkadaşlar bu hayalet bozuntusu.
Mustafa burada şu an arkadan sizi hiç sevmiyormuş. Onun YouTube kanalı da var. Takip etmeyin.
Evet Emir Emre boşver. Emir Emre patlat oğlum meşhur.
Abone olmayın. Bak şu an siz de dalga geçiyor.
Emir Emre.
Görüyor musunuz terbiyesizleri?
Emir Emre patlat o meşhur gülüşünü bakayım.
Kaç lan kaç kaç.
Sen gülüşünü patlat.
Geliyor.
Emir Emre gülüşünü patlat. Yap bir gülüş.
Ben kapatmayacağım bu sefer. Sen kapat.
Emir gülüş yap gülüş.
Yapamayız. Yok onu yarın yapacağım. Yapamıyorum şu an.
E bizim takipçilerimizin son bir kez yap ya hadi.
Bak Berkay belki ölecek.
Kırma bizi, hadi patlat bir gülüş.
Berkay da Abdülhamit arkadan dans ediyor. Keşke Abdülhamit de çıksa, beğene katardık. S S L video çekiyor. Aa, paylaştım bile.
Emir Emre, Emir Emre son kez bir gülüş patlatır mısın?
Paylaşacağım şimdi.
Videomuz bitiyor.
Ben belki kapatmam ya. Böyle yapmayacağım. Yapmayacağım gülüşümü. Çok yaptım.
Tamam Emir Emre son kez geliyor. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanala abone olup like at.
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Hoşça Hoşça kalın arkadaşlar.
Hadi görüşürüz.
Mutlu kalın.